Pazar günü kabak aldım. Canımız istedi. Şimdi içini temizledim kabağımı. Şöyle de edeyim. Şöyle dilimlere ayırt edeyim bakayım. Anam gücü yeterse yavrularım benim. Anam bir de zor kesiliyor, bir de zor kesiliyor ki. Kabağın kabuklarını zor yerlerini bitirdim çok şükür. Şu tencereme iyi gelir dedim ama bak bu tencereme biraz dar geldi. Böyle üst üstüne olmaması lazım. Şimdi bunu şu genişçe şu tencereme boşaltıyorum. Bunu şöyle içine koyun melek yavrularım. Şöyle yayman olacak. Ha, yerleştirdim iyice iyice de yerleştirdim melek kuzuları. Tamam. Şimdi üstüne şeker ne diyorum? Bak bir de şunu söyleyeyim. Bu kabağın dış yüzleri çok zor soyuluyor. Bıçaklarınızı bilen. Elinize dikkat edin yavrularım. Sakın ha eliniz meliniz kesilmesin. Çünkü çoluklu çocuklusunuz yavrum. Her şey sizi bekliyor. Gözünü sever Müfide teyzeniz. Bunu da diyeyim de içim rahat olsun dedim. Melek yavrularım benim. Bıçağı böylece kendinize doğru böyle tutma. Böyle aşağı doğru tutun bıçaklarınızı. İyi mi yavrularım benim? Ha, şimdi de şekerini zaten kabak tatlı ya. Pek zaten şekerden de korku yok yavrularım. Ha, şimdi şu şekeri de şöyle üstüne şöyle dökeyim. Ha, bu da iyice geldi. Bu kadar da iyice geldi yavrularım. Tamam. Şimdi bunu ne edeceğim? Ağzını kapatayım. Kapağını da nereye koyduk? Şöyle de bak salladım yavrularım. Bak şöyle şöyle salladım. Az şeker her tarafına ulaşsın diye. Şimdi bunun ağzını da kapatayım. Şöyle sulanacak. Bir saat falan kadar sulansın yavrum. Sulandıktan sonra ocağın üstüne koyun. Siz de nasıl doğrarsanız, şeklini nasıl verirseniz, tadını nasıl isterseniz yavrularım. Ona göre şekerinizi de koyun, doğramanızı da yapın, tamam mı? Kabağımız şekerini emdi, içine çekti bak. Şöyle de sulandı bak, görüyor musun? Bu suyunu göreceksin. Başka sakın hiç su koyma. Kaynara da çıkınca ağır ateşe alın. Kendi suyuyla, şimdi pişerken de sulanacak. Kendi suyuyla pişsin. Başka su eklemen ki kabağınız lezzetli olsun. Tamam mı yavrularım benim? Şimdi altını da yaktım. Kaynara da çıkınca şeye alayım, böyle ağır ateşe alayım ki kendi sulana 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 güzel güzel ağır ateşte pişsin. Tamam mı melek kuzularım benim? Kabağımız pişti. Şu güzelliğe bakın. Doğal haliyle kabağınızı yemek daha güzel bana göre. Bazıları tahin ediyor, pekmez ekiyor üstüne. Kabağın lezzetini alamıyorlar ki. Ben böyle bir tek cevizli, anam tek kabağıma hiçbir şey değmeden cevizine şu kabağımı yemeyi daha çok seviyorum. Neden biliyor musun? Kabağın tam lezzetini alıyor. Başka işler girdiği zaman kabağın lezzeti ortada olmuyor ki. Onun için aha ben cevizimi de serptim. Tokadımızın cevizi. Taze cevizler çıktı yavrum elhamdülillah. Bugünleri gösteren Allah'ıma da hamdolsun. Cevizleri de gösterdi Allah'ım. Çok şükür bir şükür. Aha şimdi üzerine de serptim yavrularım. Afiyet olsun. Size de, ben de yemiyorsunuz ama yine ben size diyorum afiyet olsun yavrularım. Siz de yapın, yiyin böyle, tamam mı? Bize de afiyet olsun. Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Melek kuzularım benim.